Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün on altı Ocak Perşembe. Haftanın majör verisi olan A B D enflasyonunda manşet veri beklentileri paralel açıklanırken çekirdek tüketici fiyat endeksi üç ayın ardından zayıflamaya işaret etti. Bir önceki gün üretici fiyatlarındaki gevşemeyle birlikte yeniden yeşillere bürünen riskli varlık fiyatlamaları dün Wall Street endeksleri öncülüğünde rally etti. A B D'de bilanço sezonu açıklanırken J P Morgan, Goldman Sachs, Wells Fargo gibi bankalar beklentilerin çok üzerinde karlılık bildirmesiyle küresel risk iştahındaki yükselişe ciddi katkıda bulundu. Enflasyon verilerinin ardından Fed faiz indirimi umutları yeniden yeşerirken Haziran ayındaki toplantıda indirim yönündeki beklentiler artış gösterdi. Emtialar cephesinde ons altın ve gümüş dünkü küresel ralliye katıldı. Ons gümüşte primler yüzde üçe yaklaşırken otuz nokta elli dolar seviyesinin üzerinde kalması durumunda otuz iki nokta otuz dolar seviyesinde gündeme gelebilir. iki bin yedi yüz dolar seviyesini test eden altında ise iki bin yedi yüz yirmi ana direnç olarak takip edilecek. Yaklaşık on beş aydır devam eden İsrail-Hamas arasındaki çatışmalarda dün itibariyle ateşkesin sağlandığı açıklandı. Konuyla ilgili Donald Trump ve Joe Biden'dan peş peşe açıklamalar gelirken anlaşmanın ilk aşamasının kırk iki gün süreceği bildirildi. Yeni güne başlarken Asya piyasalarında Çin endeksi haricinde pozitif bir hava görülüyor. Borsa İstanbul'da ise dün itibariyle volatil seyir izlerken endekste son iki işlem gününde yatay kapanışlar etkili oldu. yüz günlük ortalamasında tutunmaya çalışan BIST yüzde dünkü küresel pozitif havanın devamı ve jeopolitik tansiyonun düşmesi sebebiyle pozitif bir açılış bekliyoruz. Yurt içinde önemli bir veri akışı bulunmazken bugün küresel oyuncular İngiltere büyüme rakamları, Almanya enflasyonu ve öğleden sonra A B D'den alınacak perakende satışlar verilerine odaklanacağız.